Shaurya, ev telefonu cevap vermiyor.
Aa, anne, ben avukat beyi çağırdım. Ona her şeyi anlattım. O da en iyi fikrin bu olduğunu düşünüyor.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar.
Boş versen Shaurya. Biz sürekli deniyoruz. Ben ablama Mehek de çocuk da iyi demek istemiştim ama telefonu düşmemişti. Anjali'ye gelince, Anjali kendi telefonunu kapatmış.
Devir sözleşmesi.
Anne.
Mehek, sen bana inanıyorsun değil mi kızım? Ben seni her zaman öz kızım gibi sevdim biliyorsun.
Anne, ben senin hiçbir şey yapmadığını biliyorum. Anne, bütün bu olanların arkasında Anjali var. Hepimizi manipüle eden o. Seni de manipüle etti anne. Shaurya ile aranızı açtı anne ve sana duygusal şantaj yaparak istediğini yaptırdı.
Anjali!
Beni bu evden atacaklar anne.
Hayır Anjali, hayır. Senin annen buradayken seni bu evden kimse gönderemez Anjali. Ben avukatla görüştüm. Bütün serveti senin üzerine yapacağım. Anjali, kızım sen de imzala.
Bırakın beni.
Anjali!
Onu ben kaçırdım anne. Sadece gerçeği itiraf etmesi için. Ona zarar vermek istemedim. Ona zarar verme niyetim yoktu ama... Ama bu Anjali... O beni uygunsuz bir eve bırakıp gitti anne.
Hey! Ne dedim ben sana? Bugün daha dans etmen gerekiyor yenge. Herkesi etkilemen gerek.
Çok ileri gitti. O kadar ileri gitti ki beni satmaya çalıştı. Öldürmeye çalıştı. Hepimize zarar verdi anne. Anne, o bir insan kaçakçılığı çetesi üyesi ve suçlularla bağlantısı var.
Abla.
Anne, artık hiçbir belgeye imza atmayacaksın.
Mehek yenge, ne kadar güzel ve etkileyici bir konuşmaydı, vay canına. <laughs> Ve anne, yengemin söylediği şeylerin tamamı da doğru. <laughs>
Ne diyorsun sen böyle Anceli? Neden böyle söylüyorsun?
Ve anne, artık gururla söyleyebilirim. Hepsini ben yaptım. Anceli yaptı yani. Hem Mehek yenge, sana bir şey söyleyeyim. Annem zaten her şeyini bana devretti.
Bu ne cüret? Bunu nasıl yaparsın?
Konuşma.
Hey! Hey! Bırakın onu! Hey!
Shaurya. Ben malikanemde olay çıkmasını istemiyorum. Tamam mı? Sandalye getir. Shaurya abi, hadi buradan git.
Sana kızım dediğim için kendimden nefret ediyorum. Keşke doğmadan önce ölseydin sen.
Zavallı annem. Benim aşkıma öyle bağlanmış ki gelini, oğlu, akrabaları hepsini unutmuş. Seni öldürmedim. Onu da mı görmüyorsun? <laughs>
Anne, onunla hiç tartışma. O bunu hak etmiyor.
Hey Mehek, ben de seninle tartışmak istemiyorum, tamam mı? Hadi atın şunların hepsini dışarı, hem de hemen. Hadi.
Hey! Bırak!
Defolun.
Bırak, kendimiz gideriz.
Anne!
Pek veda etme şansınız olmadan bu evden kovuldunuz. Zamanında bu malikaneden sokakta yaşayanlara tepeden bakanlar şimdi kendileri sokakta.
Sus! Ağzından çıkanı kulağın duysun. Sonra düşünsene bir bakmışsın fazla dışarı çıkmışsın ve sokakta kalan sen olmuşsun. Bir şeyi unutma. Karanlık günler seni bekliyor ve o günler uzakta değil. Çünkü başta tek başıma savaşıyordum ama artık bütün ailem yanımda Anceli. Evin duvarlarının arkasından sakın çıkma Anceli. Büyük bir fırtına gelmek üzere.
Öyle mi? Yiyecek ekmek bulamadığınız zaman bu havalarınız bir balon gibi anında sönecek. Bir de konuşuyor. Fırtına geliyormuş. Defolun! Hadi defolun!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.